Sen ki kadim ve yeni aşk kelimesi. Sana bunca yakınlığımız, içimizin kevgirlerinden geçirip durduğumuzdan defalarca seni, alnımızın kırışığını düzelttiğimiz secdelerde, biriktirdiğimiz, öpüp de başımıza koyduğumuz buğday ekmeği. Sen ki insafsız ve vicdanlı aşk kelimesi, sana bunca düşkünlüğümüz, yakalayıp bırakmadığından kalbimizin ipini, gönlümüzün duvarına astığımız kutsalımızdan değerli, damarlarımızda koşturan şiirlerin ilmeğinden geçirdiğimiz, sevip de düşümüze soktuğumuz sevgilinin elleri. Sen ki pervasız ve edepli aşk kelimesi, sonsuz hayalden tarlalarla genzimizi yakan, yanık otların kokusu gibi bildiğimiz, sana bunca dargınlığımız, defalarca terk ettiğinden bizi. Şakaklarımıza düşen kırlar kadar kederli, İçimizin acılarını köpürttüğümüz şarkılarda, biriktirdiğimiz, öfkeyle başımıza koyduğumuz, yalnız kendimizle oynadığımız şarjörü dolu Rus ruleti.
Quand la vie a commencé, à l'aube du monde, on entendait chanter les anges notre mémoire, même morne et triste.